Böyle bir açıklama geldi. İstatistikleri bir taraftan yanda siz konuşurken de paylaşacağız ya. Şu efsane gibi böyle hani deniyor ya, ya işsizlik var ama ya iş var, işçi bulamıyoruz.
Evet.
Araştırmalarınız bunu teyit ediyor mu?
Teyit ediyor. Hem araştırmalar teyit ediyor hem de özellikle sanayi organize bölgelerine giderseniz ki ben geçen hafta e, Dudullu'dakinde Sayın Başkanımla görüşüyordum. Ya Savaş dedi, hani biz burada işçi bulamıyoruz dedi. Hakikaten giderken de zaten bütün fabrikaların kapısında işçi aranıyor, böyle şeyler koymuşlar. Bezden e, panolar koymuşlar. Ya dedik biz eleman net olarak hem araya, e, ara kademe, mavi yakaya e, hem ilanlarınızı verebilirsiniz hem de o elemanları size sağlıyoruz dediğimiz zaman sonunda siz çıktınız dedi bize. Ve dedi ki ya gidin mutlaka bir de Eskişehir'e bakın. Çünkü Eskişehir'deki sanayi organize bölgesinde acayip bir işçi isteği var ama onlar tabii beyaz yaka değil de kendilerini çalıştıracakları nispette ve kalitede insanlar, mavi yaka işçiler arıyor. Yani biz bir türlü iş arayanla işvereni buluşturamadık. Son yirmi sene oldu mu herhalde aynı şeyleri konuşuyoruz. Ama bu şehir efsanesi değil, doğru. Çünkü bizim sistemimizde yani şeye sormuyoruz ki sanayiciye, ya arkadaşım sen ne tür bir eleman istiyorsun, ne nitelikte eleman istiyorsun? Belki de az soruyoruz diye düşünüyorum.
Biz de öyle yani işletme mezunu olayım, şuradan bir üniversite mezunu olayım diye bakılıyor. Yani sonuçta oradan mezun olup çalıştığında aldığım para üç ise öbür tarafta iş aranmasına rağmen alacağım bir olacak. Yani geçim açısından. Yani normalde arz talep dengesi diye ekonomide bir kavram var. Ya bu kadar o işçiler aranıyorsa pahalı ücret olması lazım. Onu tatmin etmiyor.
E tabii canım. Evet, yok bence değil. Ee, şeyi e, hani üniversite sanayi işbirliği diyoruz, onu yapamadık bir türlü. Şimdi sanayici ile mavi yaka işbirliği ya da onlara bulmak, onları da yapamıyoruz. E, yapacağız ama vakit oluyor herhalde, bir türlü de beceremedik. Belki internet mesela şu site eleman nokta net buna bence bir faydası olur diye düşünüyorum.
Yani böyle dolu bir şirket var. Yani tek bir şirketin üstünden gitmeyelim de.
Ama e, şimdi şeyi e,
Ne onu hiç onları karıştırmadan hani öyle gidelim. Ben şey soracağım size. Yani bir taraftan Suriye ile ilgili araştırmada var mı? Çünkü Suriye'den gelenler de hani böyle sanki ara eleman gibi çalıştırılacak ihtiyaca göre diye.
evet. İşkur'a onlar genellikle müracaat ediyorlar. Biz biliyorsunuz ne din ya da e, şeyini sormuyoruz, vatandaşlığını sormuyoruz. O tür bir bilgi birikim yok. Ama benim bildiğim kadarıyla İşkur'a müracaat edebiliyorlar Suriye'den gelen göçmenler. Ama şöyle bir şey var, toplam işsizliğin ancak yüzde onu kadar bir kapasiteye evet. başvurabilirler diye biliyorum. Onu bence önümüzdeki Ekim-Kasım aylarında İşkur'dan gelecek ama biz sadece Türkiye'de e, bu hizmeti veriyoruz. Mavi Yaka Ara Kademe. Bir de vatandaşlığınızı diye sormuyoruz. Ama benim baktığım kadarıyla e, mesela Ağustos rakamları geldi. E, Eleman Net'in sayıları e, veriyorum.
Çok çok.
E, İşkur'un değil, araştırmanın.
Ama araştırma.
E, örneğin on yedi bin tane iş ilanı verilmiş Ağustos ayında. E, Eylül'e baktığımız zaman bu yirmi iki bin artmış. Yani yüzde yirmi yedi bir artış var. Yani kış itibariyle gene bir artış oluyor. Ekim'de biliyorsunuz Kurban Bayramı vardı. on sekiz gün iş yapabildik. Onda bile yaklaşık yirmi bin kişiye e, müracaat edilmiş. Bunun yaklaşık dokuz bin kişisi de buradan iş bulmuş. E şimdi bakarsanız bir yerden dokuz bin kişilik bir istihdam sağlıyorsunuz. Bunun altını çizmek lazım. Demek ki bu tür ortamları biraz ortaya çıkartacağız ki insanlar e, C V'sini daha hızlı versin, daha kolay versin, işveren de şey yapsın.
Peki biz genel için konuşursak yani iş arayanlar mı artıyor genel anlamda? Nedir istatistiklerden çıkardığınız sonuçlar ne araştırmalardan?
İş arayanlar e, böyle ortamları bilmedikleri için daha evvelden bulamadıklarını ve bu biz demin bu şehir efsanesini yapamadıklarımızı düşünüyorum.
Ya bu tür kurumlar daha aracı, yani aynı aracı kurum gibi, emlak şirketleri gibi
Evet. Bu platformların, bravo, daha evvelden gazeteye verirdin sadece emlak şeyini, şimdi internetten daha fazla yapabiliyorsun.
bu tür. Peki ne var? Araştırma dikkat çekici sonuçlar ne? Mesela biz diyoruz ki çalışanların yüzde kırk üçü başka iş bulamadığı için mevcut iş yerinde çalışıyor. Geri kalan sadece memnun. Maaşından memnun olanlar falan kaç nedir onlar?
Onları şöyle sen, sen paylaşayım.
İlgi çekici.
Demin mesela bir şehir efsanesi dedik, işte e, acaba işsizlik bu kadar değil mi? Bir de şeye bakıyorsun. Ya bu adamlar niye acaba e, iş değiştirmiyorlar? Yüzde kırk üçü başka iş bulamadım diyor. Oturuyor. Hmm. İşimi seviyorum, onun için değiştirmedim diyenler ancak yüzde yirmisi olmuş. Örneğin. Bir tanesi evime yakın diyor, onun için yüzde on üçü de değiştirmiyor. Yani hani bizim kafamızdaki bu gelişme, ekonomiyle ilgili bambaşka bir şey bu e, çıkanlar.
Kriteri o çalışırken yani.
Evime yakın olsun. Ya fazla da aramadım iş, bana göre iş yok. Ya da e, daha çok işte masa başı işi olsun, üstümü kirletmeyeyim hani gibi gibi.
Herkesin farklı şeyi var ama gene ortalama böyle.
Aynen.
Her yüz çalışandan kaçı aldığı maaştan memnunmuş?
Bakalım. Ee, pat, pat, patronu seviyorum yüzde dörtmüş.
Galiba bak, bak on ikisi mi? Patronu sevip sadece iş değiştirmeyen de yüz kişiden dördü.
Ee, ücret, ücreti mesela karşılıyor, memnundan memnunum yüzde on ikisi.
on iki.
Yani yüzde onu tamam aldım maaşı iyi diyor. Ee, ama diğerleri mesela e, ne dedik? E, evime yakın dedik yüzde on üç. İşimi seviyorum yüzde yirmi. Başka iş bulamadım yüzde kırk üç. Demek ki aramış bulamış, o zaman ben burada kalıyorum diyor. Bunlar enteresan ya.
Ya işin ilginç tarafı yüzde kırk üçü de hani iş görüşmesine gitmiyor. Uzak diyor, bilmem ne diyor.
Uzak diyor mesela. Şimdi öyle şeyler var. Sen <laughs> bence de, bence de.
Yani rahatlık var galiba yani bizde, öyle mi? Peki bir enteresan bir şey daha var. En çok doktorlar mı rahatsızlık yaşıyormuş?
Ee, psikolojik rahatsızlık en fazla doktorlarda e, o sektörde görüyoruz. Ama e, onlara da şimdi hak veriyorsunuz. Çünkü o kadar çok e, ekonomideki gerginlik olsun, sosyal gerginlik olsun, e, son on yirmi senede herkesin artık herhalde bir psikoloğu oldu diye düşünüyorum. Eskiden biz Dedemize giderdik, babamıza giderdik. Ama şimdi herkesin psikoloğu var, aynı Amerika'daki gibi. Herkes düşünsenize sana anlatıyor hikayesini, sorunu, sen de eve gidiyorsun. En fazla bel ağrısı, boyun ağrısı, sırt ağrısı mecburiyetten de onlar da çıkıyor diye düşünüyorum.
Bir de onu her gün dinlemek var tabii. Yani biz sizden dinleseler ya herkesten dinliyorlardır.
Evet, evet,
Meslek ve çalışma koşullarına bağlı en çok yaşanan sağlık problemleri yüzde kırk bir ile sırt ve bel ağrıları.
evet. E bizi de, bizi de etkiliyor galiba.
Bu konunun üstüne gitmek lazım.
E, mesela siz de bakıyorum, e, oturuyorsunuz, hepimiz bilgisayarın başındayız. Bu bilekler de e, mesela etkileniyor, sırt etkileniyor. Yani bilgisayar rahatsızlıklarımız falan çıkmaya başladı diye düşünüyorum.
Hı hı. Görme bozukluğu, psikolojik rahatsızlıklar, sinir sistemi, astım, bunlar böyle gidiyor herhalde.
Devam ediyor. Şeye bakmak lazım bir de, e, sektörlere baktık.
Buyurun.
E, kimler çok fazla ilan vermişler, kimlere çok fazla müracaat olmuş mesela.
Hı.
Bu da enteresan.
Nedir?
E, baktığım zaman Ağustos, Eylül, Ekim ortalamasında savunma ve güvenlik ön tarafta çıkıyor. Ee, şeyde en çok ilan yayınlanan sektörlerde.
Nerede arıyorlar? Savunma ve güvenlikte.
Savunma, güvenlik, e, ondan sonra gıda, inşaat günü mesela. İnşaat biraz aşağılara doğru düşmüş. Beni biraz kötü haylata, evet, ama onların hepsini toparlayabiliyorsun.
Daha çok perakendeydi zamanında değil mi? Daha iletişim.
Biz gıda falan diye ayırmışız.
Hı hı.
Beni hüsrana uğratan mesela bilgisayar, B T internet dediğimiz sektörde e, örneğin buradaki yayınlanan e, şeyler, e, reklam sayıları yüzde dört gibi bayağı aşağılarda. Hani şu ne demek oluyor? İnternet sektöründe fazla reklam çıkmıyor onuncu e, sıralarda. Ama müracaat olarak bilgisayar mesela en fazla gençlerin istediği ikinci sektör olmuş.
Belki ihtiyaç azaldı belki. Herkes müracaat ede ede.
Bir de o var.
E iyi bir şey.
Şimdi e, oraya yavaş yavaş doldurmuşuz demek ki ama hala gençlerin oraya muazzam bir isteği var diye düşünüyorum.
Eğer öyle bakılırsa. Evet.
E, ama en fazla başvuru yapılan da eğitim mesela. İkinci bilgisayar, üçüncü inşaat diye çıkmış. E, bu arada en fazla istihdam sağlayan sektör hangisi dediğiniz zaman bizim verilerimize göre orada da savunma, güvenlik, inşaat, eğitim yüzde sekiz, yüzde dokuzluk istihdamlar yaratmışlar. Yani yaklaşık geçen ay mesela e, bin kişi savunma sektöründe bizden iş bulmuş diye düşünüyorum.
Ama dünyada öyle araştırmalar var zaten. Güvenlik konusunda daha fazla ihtiyaç duyuluyor. O da kötü aslında dünyanın gittiği yer açısından.
Vallahi bilmiyorum herhalde.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum çağırdığınız için.
Savaş Ünsal, Eleman Net C E O'su bizimle beraberdi. Bu arada borsada günün ilk yarısı yüzde bire yakın primle kapandı. Dolar ve euro ise oldukça sakin seyrediyor.